I hear your voice. I'm so lonely deep inside. I make some noise. You get it static in the night.
I did what I could, took love out of my heart, right from the start. Loved you, but I would rather leave you alone, start a life on my own.
I hear your voice. I'm so lonely deep inside. I make some noise. You get it static in the night. I hear your voice. I'm so lonely deep inside. I make some noise. You get it static in the night.
Now it's so cold.
Merhaba sevgili izleyiciler. Esse Güzellik Merkezi'ndeyiz. Sema Hanım kalıcı makyajını yapıyor. Şu an konuşturmak istemiyorum. Kolay gelsin diyorum.
Teşekkür ederim. Ee, kalıcı makyaj günlük kullanabileceğiniz e, doğal görünmek ve gün içerisinde allıklarla, fondötenlerle, kaş kalemleriyle, rimellerle, eyelinerla uğraşmayıp e, daha lüks ve daha rahat bir hayata devam etmektir.
Yani sabah kalktığımızda yüzümüzü yıkasak da güzel bir makyajla karşılaşabiliriz diyorsunuz. Esse Güzellik Merkezi'nin yapmış olduğu işlevle.
Aynen öyle. Ve çok basit bir işlem. bir ile beş yıl arası kullanabiliyor. Kullandığımız boyalar organiktir. Hepsi doğal. E, gördüğünüz gibi canı da yanmıyor. E, ve e, Duşa girdiğinde, sabah uyandığında, denize girdiğinde her zaman bakımlı ve güzel e, gözükmek.
Zararları yok mu?
Hiçbir zarar yok çünkü organik boya kullanıyoruz. E, kalıcı makyaj deri altına pigment atımıdır. E, deri altında olduğu için önemli olan doğal gözükmesidir. E, bunun amacı budur. Yani doğal ve güzel gözükmek.
I heard that you settled down, that you found a girl and you're married now.
Kalıcı makyaj kişinin doğal görüntüsünde, görüntüsünü e, daha çerçeveleştirmektir. Ama bu demek değildir ki e, makyajlı görünmek. Önemli olan doğal, e, gün içerisinde makyaja ihtiyacı olmadan daha rahat ve lüks bir yaşam sürdürmektir.
Back, oh, hide from the light.
E, kalıcı makyajımız ilk seansımız gördüğünüz gibi en fazla yarım saat uygularız. İkinci seansta da rötuşları düzeltmektir ve vurgulamaktır. E, eksik kalan yanlarımızı bir ay sonra tamamlarız. Dediğim gibi üç ile beş yıl arası kullanabilir. Dışarıda gördüğümüz e, diplomasız ve eğitimsiz kişiler kimyasal boyalarla çalıştıkları zaman, yani e, dövme boyalarıyla onların çıkma şansı yoktur. Bizim organik olduğu için boyamız çıkıyor.
You say sometimes it lasts and loves, but sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts and loves, but sometimes it hurts instead.
Nasıl, canınız yanıyor mu? Hayır, gayet rahat ve huzurluyum şu an. Hiç kanama yok. Yok. Bir şişme kızarma yok ve yarın da gün içerisinde günlük hayatınıza devam edebilirsiniz.
In a summer haze, bound by the surprise of our glory days. I hate to turn up out of the blue uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. I had hoped you'd see my face and that you'd be reminded that for me It isn't over.
E, hatta kullandıkça daha çok doğallaşıyor diyebilirim. E, benim yaptığım kaşlara bakıldığında e, hiç yapıldığı bile belli olmaz. Çünkü kıl şeklinde tek tek çalışırım. E, önemli olan ten rengi ve saç rengine de uyumlu olmasıdır.
Ee, kendi kaşından hiçbir farkı yok. Çok doğal. Ne hissediyorsunuz?
Gayet iyiyim. Hiçbir şey yok.
Yani acıma, yanma var mı?
Kızarma bile yok.
Hayır hayır, hiçbir şey yok.
Çok rahatlıkla yapabilirsiniz sevgili izleyiciler. Ee, herhangi bir acı hissetmiyorsunuz.
Nothing compares, no worries or cares, regrets and mistakes, their memories made. Who would have known how bittersweet this would taste? Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me. I think I remember. I heard that you're settled down, that you found a girl and you're married now. I heard that your dreams came true. La da da dee da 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 da. La da da dee da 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 da. La da da dee da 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 dee da da dee da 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 da. Be my lover, wanna be my lover.